Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Tüm altın çeşitlerinde fiyat artışı yaşandığını görüyoruz. Sizce daha çok yükselecek mi yoksa bir anda düşecek mi? Yorum kısmında değerli görüşlerinizi bekliyoruz. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın iki bin dört yüz kırk altı T L'den alış işlemi gerçekleştirirken iki bin dört yüz kırk altı T L'den satışa sunuluğu görülüyor. Çeyrek altın dört bin dokuz T L'den alış işlemi gerçekleşirken dört bin altmış dört T L'den satışa sunuluğu görülüyor. Yarım altın sekiz bin kırk beş T L'den alış işlemi gerçekleşirken sekiz bin yüz yirmi T L'den satışa sunuluğu görülüyor. Tam altın on altı bin otuz yedi T L'den alış işlemi gerçekleşirken on altı bin yüz doksan bir T L'den satışa sunuluğu görülüyor. Cumhuriyet altını on altı bin dört yüz yirmi sekiz T L'den alış işlemi gerçekleşirken on altı bin altı yüz yetmiş altı T L'den satışa sunuluğu görülüyor. Ata altın on altı bin dört yüz otuz beş T L'den alış işlemi gerçekleşirken on altı bin altı yüz on beş T L'den satışa sunuluğu görülüyor. on dört ayar bilezik bin yedi yüz kırk dört T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik bin sekiz yüz dokuz T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise iki bin üç yüz yetmiş dört T L'den satışa sunuluğu görülüyor. Ons ise iki bin üç yüz on iki dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.